Merhaba sevgili takipçilerim. Öncelikle astroloji kanalıma hoş geldiniz. yirmi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde İstanbul saatiyle yedi on ikide gerçekleşecek Koç burcundaki güneş tutulması ile ilgili sizlerle astrolojik bilgiler paylaşmak için bu videoyu hazırlıyorum. Tutulmalar önemli, hep söylüyoruz. Ay düğümleri çok kıymetli çünkü ay düğümlerinin seyri tutulma seyirlerini belirliyor. Ay düğümleri oldukça kadersel etkileri ve beraberinde tutulmalar aynı şekilde kadersel tamamlanmaları, sonlanmaları ve hayatımızda önemli yenilikleri e, getiriyorlar. Kader kavramının karşılığı biraz kontrol dışı olması gerekenin artık olması gerektiği bilgisini bize anlatıyor aslında. Dolayısıyla tutulmalar kaderseldir ve tutulmalarla bağlantılı olarak hangi burçta gerçekleştiği, ne gibi etkileri barındırdığı hem dönemin kalitesini anlayabilmemiz açısından hem global anlamda hani ülkemiz, dünya, hem de bireysel anlamda hani bana ne yapıyor, beni nasıl etkiliyor, bunu anlamamız için çok kıymetlidir. Öncelikle uzunca bir süredir Akrep ve Boğa burçlarında gerçekleşen tutulmalar Koç burcu seyriyle birlikte tabii ki yön değiştiriyor. yirmi Nisan tutulması öncü bir burçta gerçekleşiyor ve öncü burçlarda gerçekleşen tutulmalar hızlı, çabuk sonuçları bizler için ifade ederler ve güneş tutulması başlangıçları anlatırken Koç burcunun yirmi dokuz derecesinde tamamlanmaları ifade eden bir tutulma yaşıyoruz arkadaşlar. Ekranda sizin de gördüğünüz gibi Güneş ve Ay'ın yirmi dokuz derece Koç burcunda birleşmesi aslında bu bir yeni ay enerjisidir. Ama ay düğümleriyle birlikte çalıştığında biz diyoruz ki artık bu basit bir yeni ay değil, aynı zamanda güçlü bir tutulmadır diyoruz. Biten, tamamlanan, başlayan enerjileri bir arada ifade eden bir tutulma yaşıyoruz. Çünkü yirmi dokuz derece astrolojide oldukça anaretik bir derecedir. Biraz kriz çıkartır, biraz problem çıkartır, sorun çıkartır. Dolayısıyla bu açıdan da bakarsak krizlerin su yüzüne çıkabileceğini düşünebiliriz. yirmi dokuz dereceler aynı zamanda kapanışları, tamamlanmaları ve yeni bir sayfa açılmak üzere olduğunu ifade eder. Çünkü eğer bir şey tamamlanıyorsa, bir şeyin artık sonu gelmişse belli ki yeni bir konu, yeni bir durum, yeni bir olay filizlenecek anlamında olduğu için. Tabii ki Koç burcunda olduğu için bu tutulma ve yirmi dokuz derecede olduğu için hani biten durumları evet aklımıza getirebiliriz ama Koç burcu ateş elementidir, öncü niteliklidir ve çabucacık hani bir şey bitiyor hemen arkasından yeni bir şeyin hayatımıza entegre olabileceğini de anlatıyor aynı zamanda. yirmi Nisan tutulması hibrit bir tutulma olarak gerçekleşiyor.
Dolayısıyla da bu açıdan da çok kıymetli çünkü hibrit tutulmalar on yılda yaklaşık bir kez gerçekleşiyor. Bir önceki hibrit tutulmamız Kasım iki bin on üçte iken bir sonraki hibrit tutulmamız iki bin otuz bir yılında gerçekleşecek ve hibrit tutulmalar arkadaşlar krizli durumları ifade edebilir. Kriz derken korkmamamız gerekiyor. Hani problemli bir gidişat, sıkıntılı bir durum, bu iş olabilir, kariyer olabilir, kişisel hayatlarımızda hani devam etmekte zorlandığımız bir durumun krizini ön plana getirebilir. Ne için getiriyor bunu aslında? Hani kader artık diyor ki senin belki de yapmaktan imtina ettiğin bir şeyi ben senin için yapacağım diyebilir. Tabii ki bireysel hayatlarımızdaki etkisi kadar bunu sistemde, düzende de çok iyi görmek gerekiyor. Çünkü gerçekten Plüto Kova seyriyle birlikte aslında hayatımızda, yani önümüzdeki süreçte çok önemli değişimler var. Dolayısıyla da Koç burcu serisiyle başlayan ve on yedi Temmuz'da Koç ve Terazi aksına ay düğümlerinin gelişiyle öncü burçlarda devam edecek tutulma serileriyle gerçekten hem ilişkilerimizde hem ikili ilişkilerimizde hem de genel sistemdeki tüm alma verme dengesinde önemli değişimler yaşamaya başlıyoruz. Çünkü Plüto Kova burcu transiti boyunca ki Plüto Kova burcuna kısa süreliğine girdi. on bir Haziran'a kadar Kova burcunda olacak. Sonrasında giriş çıkışları gerçekleşecek. iki bin yirmi dört sonu itibariyle biz Plüto Kova'yı hissedeceğiz. Kova burcunda ilerleyen Plüto dünyada benzer amaç için çalışan toplulukları, toplumsal hareketlilikleri, devrim niteliğindeki yenilikleri ve yeniliklere açılan kapıları ifade ediyor. Plüto kolektif bir gezegendir. Kolektif gezegenlerin burç değiştirme enerjisi, hani belki de bireysel hayatlarımızda ilk etapta çok önemli bir konuyu getirmese de toplumsal hareketlilikleri ya da dünyadaki tüm trend ve gidişatı etkileyecek enerjileri ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla da hem toplumsal hem de bireysel yaşamlarımızda enerjileri değiştirmek üzere aslında ilerlemeye başladı. Her ne kadar on bir Haziran'da yeniden Oğlak Burcu'na giriş yapsa da biz bu dönem boyunca Plüto Kova'nın fragmanlarını izlemeye başladık aslında. Tutulmanın tetiklendiği zamanlar enerji dışa yansır, ifade ettiği konuları da hayatımızda görünür kılar ve on iki on altı Mayıs tarihleri arasında Jüpiter tarafından aktive edilecek bir tutulma var önümüzde. yirmi Nisan Koç burcu tutulması, evet hayatımızda bir şeyi bitirme ve yeni bir sayfa açmak üzere bir etkiyi dünyada, hani sadece ülkemiz, sadece bireysel hayatlarımız için değil, ortaya çıkartır iken Jüpiter'in tetiklediği on iki on altı Mayıs tarihleri arasında abartılı ve fazla beklentili davranışlara açık olabileceğimizi, çabuk gelişen durumlardan etkilenebileceğimizi e, ve tabii ki Jüpiter astrolojide din adamlarını, eğitim görevlilerini, uluslararası ticareti, e, yasa yargı gibi konuları ifade eden bir gezegendir. Dolayısıyla da tutulmanın on iki on altı Mayıs tarihinde Jüpiter tarafından aktive edilmesi haber yayın organları, e, belki eğitim kurumları, üniversiteler, akademisyenler, öğrencilerle ilgili de olabilecek konuları çok merkeze taşıyor. Tutulmanın on sekiz on dokuz Mayıs tarihleri arasında Mars tarafından aktive edildiğini görüyoruz ki düşüncesiz davranışlara sebep olabilir. Çünkü Mars agresif bir gezegen, yani agresyonu ortaya çıkartmaya çok açık bir gezegen. E, dolayısıyla da gerginliklere çekilebilir ve rekabet duygusunu ön plana taşıyabiliriz. Çatışmalardan olabildiğince uzak durmamız çok önemli. Dikkatli olmamız gereken tarihlerdir. on sekiz on dokuz Mayıs. Tabii ki bu aynı zamanda bir şeyi tamamlamak ve veya başlatmakla ilgili en yüksek cesareti hissettiğimiz tarihler de olacaktır. Çünkü Mars enerji gezegenidir, eylem gezegenidir ve artık hareketin kaçınılmaz olduğunu ifade edebilir. Ve on bir Haziran yirmi sekiz Temmuz Plüto tarafından tetiklenecek bir tutulma var önümüzde. yirmi Nisan tutulması. Evet, Plüto bu tutulmada çok aktif rolde ve özellikle on bir Haziran yirmi sekiz Temmuz tarihlerinde retro pozisyonunda Oğlak Burcu'na geri geleceği için yirmi dokuz derece öncü burçlardan tutulmayı aktive edecek. İşte bu zaman dilimi çok önemli arkadaşlar. Çünkü oldukça derin etkilere sebep olabilir. Zor bir dönem olabilir, dönüştürücü bir dönem olabilir. Hedef odaklı ve tutkulu hissedeceğimizi söyleyen bir etkiden de bahsediyoruz. Stratejik bir dönem aynı zamanda Plüto tarafından tetiklendiği için ve on bir Haziran yirmi sekiz Temmuz tarihleri arası çatışmalardan, belalardan, sıkıntılı, problemli ortamlardan uzak durmamız bizleri çok besleyecektir. Dolayısıyla da yirmi Nisan tutulması siz de görüyorsunuz ki yaz aylarına kadar tetikleniyor ve enerjisini dışarıya kusuyor aslında. Tutulmanın yönetici gezegeni Mars, tabii ki Koç burcundaki bir tutulmayı konuşup Mars'ı konuşmamamız olmayacaktır. Dolayısıyla da e, Mars'a da tutulma günü bakıyoruz. on üç derece Yengeç burcunda ve önemli etkileri açığa çıkartıyor. Çünkü neden? İlk olarak Sirius sabit yıldızıyla kavuşan bir Mars'tan bahsediyoruz. Sirius Mars birlikteliklerinde dikkatli olmak önemlidir. Fazla hırslı, agresif tutumlar gösterebiliriz. Yani enerjinin yükseldiğini ve yüksek volümden devam ettiğini görüyoruz aslında. Dolayısıyla Mars ayrıca önemli bir transneptünyen olan Kronos ile de birlikte hareket ediyor. Çünkü on üç derece Yengeç burcunda bulunan Kronos ile on üç derece Yengeç burcunda bulunan Mars birleşiyor. Mars'ın Kronos'la da birlikteliği gerçekten çok önemli duruyor. Gücü elinde tutanlar, yani hani en yüksek mercide, en yüksek makamda olanlar, gücü elinde tutanlar tarafından zorlanmalara açık olunabileceğini anlatıyor bir diğer yandan. Yani hem Sirius hem Kronos'ta çalışan bir Mars var ki Kronos artık zamanla ilgilidir ve zamanı gelmiş durumların, zamanı gelmiş hareketlerin açığa çıkma potansiyelini de gerçekten ifade eder. Bir diğer yandan tabii ki tutulma Koç burcunda başlıyor, bitiyor. İşte yok Kronos da bunu yapıyor, Mars sahne alıyor derken iyi bir şey de söyleyelim. Dolayısıyla Venüs karakterinde olan Mirak sabit yıldızıyla birlikte de çalışıyor. Bu da güzel haber olsun bu tutulmanın. Tutulmada birçok kişinin yaşamına elbette güzellikler de getirecektir. Olumlu fırsatlar da getirecektir. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Gökyüzünde gerçekleşen her olay, yani bu bir dolunay, bu bir yeni ay, bu bir tutulma, her ne olacak ise hepimizi aynı ölçüde tabii ki etkilemez. Çünkü hem ülkelerin hem bireysel haritalarımızın bir potansiyeli var. Bu potansiyel içerisinde olumlu bir etkiyi aktive edebilir, krizden fırsat yakalanabilir ama sonuç olarak enerjisi ve volümü yüksek bir döneme girdiğimizi Koç burcundaki tutulmayla görüyoruz. Ve diyoruz ki bir sayfanın kapanması yeni bir sayfanın başlaması tavrında bir tutulmadır bu. Tutulmanın astrokartografik hatlarına baktığımızda Asya, Doğu Hint Adaları, Avustralya, Filipinler, Endonezya, Papua Yeni Gine gibi bölgelerden izleniyor olduğunu görüyoruz. Hepimize huzur getirsin. Yani aslında hepimizin hayatına artık yapılması gereken ne ise hadi yap artık enerjisini getirirken bununla birlikte fırsat getirsin, hareketlendirsin. Olması gerekenin olacağı bir etki. Çünkü tutulmalar kaderseldir. Artık zamanı gelmiş enerjileri ön plana çıkartır da diyebiliriz arkadaşlar. Kısa kısa burçlar bazında neler oluyor hemen bakalım. Koç burçları için tabii ki çok kıymetli. Neden? Burcunuzda bir güneş tutulması var. Hareket ve enerjinizin yükseldiğini söyleyebiliriz. Şans ve fırsat gezegeni de burcunuzda sevgili koçlar. Hayatınızda yeni bir dönemin başladığını ve gücü elinizde tutmak istediğinizi, eskiyi arkaya aldığınızı, yeni hedeflere yol aldığınızı ifade edebiliriz. Tutulmanın yönetici gezegeni Mars diyor ki köklü yenilikler, köklü değişimler var. Aile ilişkilerindeki dengelere bir süre dikkat edin diyor. Boğa burçları için biraz içe dönme, iç dengelerini ön plana çıkartma etkisi var diyebiliriz.
Psikolojinize, fiziksel sağlığınıza, ruhsal sağlığınıza önem vermelisiniz. Ama bu tutulmanın etkisi hayatınızdaki gidişata biraz arka plana çekilip bir bakmak olacaktır. Mars tutulmanın yönetici gezegeni diyor ki önemli kararlarınız olabilir, önemli sözleşmeler, anlaşmalar, imzalar devrede olabilir. Sevgili ikizler, bu tutulma sosyal çevre ve arkadaşlarınızla bağlantılı alanda gerçekleşiyor. Hayatınızdan çıkması gereken bir arkadaşınız olabileceği gibi yeni çevrelere de girebilirsiniz. Tutulmanın etkisi sizin aslında ideallerinizi, amaçlarınızı artık maksimum seviyede hayatınıza entegre ettiğinizi ve bu tutulma bir şeyin tamamlanması ve başlangıcı demiştik ya. Dolayısıyla da tutulmanın enerjisi finansal ve parasal konularda güçlenmenizle bağlantılı konuları aktive ediyor. Kazançlar ve harcamalar sizin için önemli olacaktır. Sevgili yengeçler, haritanızın zirve noktasında gerçekleşen bu tutulma belki de kiminize iş değişimi getirecektir. Artık bu işte değilim ya da hedefimde yön değiştiriyorum diyeceksiniz. Tutulmanın yönetici gezegeni Mars burcunuzda olduğu için dolayısıyla da aktifsiniz, enerjiksiniz ve gerçekten bu tutulmanın başrolündesiniz diyebilirim. Çünkü gelecek planlarınız, toplumsal statünüz, kariyer ve iş hayatınızla bağlantılı konularda bir sayfa kapanıp yeni bir sayfa açıyorsunuz. Sevgili aslanlar, bu tutulma sizi tabii ki burç bazında Koç dost burcunuz olduğu için çok güzel destekliyor. Bir eğitimi tamamlayabilirsiniz ve veya yurt dışı bağlantılı, ticari bağlantılı konularda bir şeyi kapatıp yeni bir şeyi yerine koyabilirsiniz. Tutulmanın yönetici gezegeni Mars haritanızda biraz sizi zorlayacak bir alanda. Dolayısıyla da kaygı, endişe hissedebilirsiniz. Vizyonunuz, gelecek planlarınız ve hedeflerinize odaklanmalısınız. Jüpiter sizi destekliyor. Yani yer, lokasyon, bölge değiştirebilirsiniz. Bir eğitimi e, tamamlama veya yeni bir eğitime artık başlamak durumunda olduğunuz bir konu devrede olabilir. Sevgili Başaklar, bu tutulma sizler için finans alanınızda krediler, borçlar, alacak verecekler, bir borcu kapatabilir, yeni bir borç sistemine girebilirsiniz. Bu belki de önemli bir yatırım için kredi çekmek olabileceği gibi işte sağlık harcamaları, sigorta giderleri ve gelirleri gibi alanda önemli görünümler söz konusu. Tutulmanın yönetici gezegeni Mars, idealleriniz için sizi körüklüyor aslında, burcunuzda çok güzel destekliyor. Amaçlarınızdan sapmamanız gerektiğini ifade ediyor. Sevgili teraziler, bu tutulma karşıt burcunuz Koç burcunda olacak.
ve evlilik, partnerlik, ilişkiler, ortaklık ve ilişkiler ağını merkeze taşıyacak. Dolayısıyla da ilişkilerinizle ilgili önemli bir tamamlanma, bitiş veya bir başlangıç olabilir. Ne olabilir? İlişkinizde sorun vardır. Artık bu sorun ortaya çıkacaktır. Ya da devam eden bir ilişkiniz artık belli bir resmiyet kazanmak durumunda kalacaktır. Artık bunun resmiyetini konuşmaya başlayacaksınız. Ama tabii ki evlisinizdir. Eşinizin hayatında da belki bir iş değişimi, belki hedef ve plan değişimi devrede olabilir. Dolayısıyla da gözünüz karşınızdaki insanlarda ve ilişkilerinizde duruyor ve tutulmanın yöneticisi Mars haritanızın en zirve noktasında. Dolayısıyla da belki de partnerinizle, ortağınızla, ilişki içerisinde olduğunuz insanlarla gelecek hedef ve planlarınızı konuşup yeni stratejiler belirliyor olabilirsiniz. Sevgili akrepler, bu tutulma günlük düzeninizi ve çalışma koşullarınızı ilgilendirebilir. Çalışma ortamınızda yeniliklere çok açık olabilirsiniz. Kiminiz iş değiştirmek isteyebilir ve bunun için harekete geçebilirsiniz. Kiminizin de çalıştığı ortamda yenilikler devrede olabilir. İşte birileri çıkabilir işten, yeni personel gelebilir ama genel düzen, rutin sizin için bu tutulmanın baş karakteri ve bu tutulmanın yöneticisi Mars, aynı zamanda sizin de yönetici gezegeniniz, aslında yolculuk ve seyahat enerjinizi aktive ediyor. Sanki artık gününüze ve düzeninize yeni bir konuyu koymanın vakti gelmiş gibi de duruyor bu noktada. Yolculuk ve seyahat enerjisini ve uzak çevrelerle etkileşimi merkeze taşıyan bir tutulma olacaktır sizin için. Sevgili yaylar, Koç burcundaki güneş tutulması sizi burç bazında çok güzel destekliyor ve bu tutulma sizlerin aşk alanınızda, romantizm, aşkla ilgili konuları ifade eden alanda belki bir ilişkiyi sonlandırıyor olabilirsiniz ya da hayatınıza yeni biri giriyor olabilir. Ama devam eden bir ilişkiniz söz konusuysa bu alanda belki de başka bir adım atmak, yeni bir adım atmak gerekebilir. Aşk konusuna çok vurgu yapan, romantizm konusuna çok vurgu yapan bir tutulma açıkçası. Aşktaki dengeleri çok iyi yönetmeniz gereken bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Artık bu bitti, tamamlandı diyor belki birçok yay ama önünüze bakın. Jüpiter'in aşk alanınızdaki seyahati yeni fırsatlara açık olduğunuzu da açıkçası gösteriyor. Tutulmanın yönetici gezegeni Mars bir diğer yandan harcamaların, masrafların e, artabileceğini, hareketli olabileceğini gösteriyor. Demek ki finansal konulara da atıfta bulunan bir tutulma sizler için. Sevgili oğlaklar, Koç burcundaki güneş tutulması yuvanızda gerçekleşiyor. Bu ne anlama geliyor? Birçoğunuz ev değiştireceksiniz. Alıştığınız düzende yeniliklere açık olacaksınız. Köklü kararlar alacaksınız. Dolayısıyla da yenilik ve değişim kökten gelecek. Bu kiminiz için ailevi ilişkileriniz, birlikte yaşadığınız insanlar, kiminiz için ev alma, satma gibi gündemler, kiminize de belki tadilat ve eşya alma gibi konular getirebilir. Tutulmanın yöneticisi Mars, evlilik, ortaklık, partnerlik alanınızda demek ki köklü bir karar ama konunun ucunda ilişkileri de merkeze taşıyan bir etki var. Unutmayın, Mars karşıt burcunuzda sevgili oğlaklar, ikili ilişkilerde dengeleri korumaya dikkat etmenizi tavsiye edebilirim. Sevgili kovalar, Koç burcu güneş tutulması haritanızda sizi destekleyen bir alanda öncelikle ve yakın çevre ilişkilerinizi, e, kuzen kardeş ilişkilerinizi de merkeze taşıyabilir. Kiminizin kardeşinin hayatında önemli bir başlangıcı gösteriyordur. Çok güçlü bir başlangıç bu. Çünkü neden? yirmi dokuz derece Koç burcunda bir şey bitiyor, yeni bir şey geliyor onun yerine. Dolayısıyla onun hayatında önemli bir konu olabilir. Ama sizin açınızdan önemli kararlar var. Yani zihniniz, odağınız, aklınız, kafanızdakiler çok ana hat olarak sahnelenmiş durumda. Mars tutulmanın yönetici gezegeni, dolayısıyla da sağlık alanında, günlük işler ve rutinle ilgili konular alanında koşturmacalarınız, yoğunluklarınız, tempolarınız olabilir. Sanki böyle bir karar alıp günlük hayatınızdaki bazı değişim ve yenilik enerjisini sahneye taşıyorsunuz. Dolayısıyla da kimi kovalar yer ve lokasyon, iş hayatlarıyla da ilgili değişimi e, bu tutulmayla birlikte aktive edebilirler. Yeni bir kontrat, yeni bir imza, yeni bir sözleşme enerjisinden bahsedebiliriz. Sevgili balıklar, Koç burcundaki tutulma finans alanınıza elinize geçebilecek toplu bir kazanç potansiyelini ifade ediyor aslında. Çünkü bir başlangıç enerjisidir tutulmalar. Ama bir yandan da yirmi dokuz derecede finans, ekonomi, para, alış yani kazançlar ve harcamalar alanında önemli kararlarınız olabilir. Tutulmanın yönetici gezegeni Mars, çocuklar, aşk, spor, hobiler gibi hani bu ana başlıkları anlatan alanda transitte. Dolayısıyla da kiminiz finans ve para mevzusuyla bir hobiyi, belki de artık kendinize bir masraf, kendinize bir harcama yaptığınızı, kiminiz içinde çocuklarınız varsa çocuklara gidecek bir kaynak, bir finansal bir bütçe potansiyelini yaşıyor olabilirsiniz günün sonunda. Evet, hepimize huzur ve sağlık getirsin ama anlıyoruz ki bu tutulma gerçekten çok güçlü, bir şeyi tamamlayıp yerine yeni bir şey koyma tutulması gibi duruyor. Bütünün hayrına olsun.